Beşiktaş eksik bölgelerini hızla doldurmaya devam ediyor. Şimdi de Kartal kanadına Benfica'dan bu kez Joao Mario'yu transfer etti. Rafa Silva ile Benfica'nın muhteşem ikilisi bu kez Beşiktaş'ta. Joao Mario'ya dair biraz bilgi vermek gerekirse en önemli artısıyla başlayalım. Mario 5 senedir hiç maç kaçırmamış, maç süresi sakatlık yaşamamış olması önemli bir özellik. Aman nazar değmesin. Benfica formasıyla 149 maçta 38 gol ve 26 asistlik katkısı var. Kariyerine orta sahada başlasa da son iki sezondur yalnızca kanatlarda oynuyor. Sol kanat oyuncusu veya Rafa Silva'yı yedeklemek için düşünecek olursak Beşiktaş adına başarılı bir transfer olarak görülüyor.
Dale, dale, don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, dale.